Hakkında şöyle bir aslında haber çıkmış durumda. Ee, Singapur'da düzenleyici kurumdan kripto para uyarısı gelmiş durumda. Tabii bu uyarılar gelecek muhtemelen birçok kurumdan kripto paralar için.
Ya kripto paralarla ilgili kurumların çıkıp uyarı yapmasıyla e, Roubini'nin yirmi yıl boyunca e, global finansal kriz olacak demesi arasında çok bir fark görmüyorum ben. Bir noktada evet bir e, crash olacaktır bu piyasada. Ama yani bu muhtemelen bu uyarıları yapan kurumların e, hani korktukları şeylerden dolayı olmayacaktır. Yani her piyasada olduğu gibi o piyasada da bir balon oluştuğunda, bir e, fazlaca bir değerleme oluştuğu zaman, fazlaca bir şişme olduğu zaman bir yerde bir kırılma, bir kar realizasyonu gelecektir mutlaka.
Evet, en nihayetinde regüle edilmesi gereken bir piyasa.